Çabuk ol. Lan çabuk. Ya bir şey sorabilir miyim Suzan? Ben boğazım yırtılıyor. iki saat bu kadar alkış almıyorum. Ağzını açmadan alkışlanıyor. İşte bazen susmayı bilmek lazım demek ki. Şukarsan <laughs> At ya. huysuzlanır. Bir anda at huysuzlanır. Yok yok o benim. Ker, ker. Bir Peten. Ker, peten. E benden aklına gelsin. Bize ne önerirsiniz acaba? İskender olabilir. Güzel olur bence. Ne alaka ya? Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi. Ha, ha e, o zaman şöyle yapalım. Biz karar verince sizi çağıralım, olur mu? Tabii. E, i̇sim neydi? İskender. Top, should... Tamam. Benim çocuğum oradan bakınca biraz mal gibi görünebilir. Buradan bakınca da öyle. Like we are... Mesela ben daha çok Tarkovski izler, Çaykovski dinler ve Dostoyevski okurum. Vallahi her gidebiliyor ha. Evet arkadaşım geliyorsun. İşkembeci Osman abi'yi gör. Büyük usta yapış eline. Osman abi nasılsınız? <laughs> Osman abi basketçiymiş. <laughs>